Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber abimden gizli yılan oyunu çekiyoruz. Evet arkadaşlar, uzatmadan başlayalım. Oyun Oyunu acayip güzel seviyorum. Vallahi abim bana oynatmıyor da. Her gün kendisi oyunu bir hafta ben oynayayım dedim. Ee, abim dükkana giderken fırsatla fırsat buldum. Yılan oyunu oynamaya başladık sizinle beraber. İşte böyle. Bunu da İsmail var ya. Uy, uy, uy. Yay! Ye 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 ye. Oh, Amerika. Gözüme Amerika çarptı. Ama İngiltere'yim lan ben. Ne diyor? Ne diyor? Ne diyor? Ne diyor? Ne diyor? Aldım lan seni ekmek. Gene gidiyor ama. Amerika öl öl öl. Am şimdi de seni kan gözüme takıldım. Uy. Takıldım takıldım dedik de. Aha. Sen ikini ikini. Uf, fena da yaptım hareketini çok şey. Evet, bu iki yılan da iki bitti artık. Öldü lan. İki ye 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 ye. Oo, çok yakından gidik. Evet. Ölmek üzereyim ama öyle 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 orayı da aldım artık ölür. Bak çok fena ha. Uy, ne yaptım lan? Gene ne ne ki? Fırkada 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 fırkada. Ne kadar burayı öyle de ele getirdiğinde de ölür artık. Ku yemeğim de akar. Akkan yemeğim bitti şimdi de gece yemeğimizi yiyelim. Belki o. Ne kadar ne kadar biraz da kahraman olalım. Evet. Kendimiz yapalım. Hmm, yok da.
Hadi gidelim. Kahraman olmaya. Şimdi gerçek kanalda oynamak istiyorum. Ya olmuyor, olmuyor. Bom, bom. Bu arada Alper Kort kanalına da abone olmayı unutmayın. O benim kanalım. Kanal, kanalın sahibi benim. Ona da abone olun yani. Yani. O nasıl kadın lan? Hemen en büyük olalım ha. Kralının görkemeye karşılamak lan. Oğlum ne diyorsun, ne diyorsun? Sen misin lan? Seni de kim alayım da aklına büyürüm. Hmm, fake hareket yapayım ha. Güzel hareket. Neredeyken bek taktayı oradayım, oradayım. Hmm, kim onu? Ee, kral. Bu kadar uzun mu? Ama abarttık ha. Ee, bu kadar ne alamam ki. Verdi, verdi, verdi. Kuyruğumun sonuna kadar gelmeye çalışıyorum ama. De ver, de ver, de ver, de ver. Evet, şimdi elime döktüğün figürler. Kanını geldi. Evet, evet, o fake hareketler. İkisi de öldü. Evet, iyi büyüdük ha, bir olmalıyık artık. Onu nasıl vereyim, bir olamam ya, daha büyük, benden daha büyük var mı ya? Var mı ya? Hmm, o kadar büyük ki. Ya! Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna gelelim. Hoşçakalın, bay bay. Abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Ve alt.